Sevgili kardeşlerim, şimdi bir konuda da anlatım yapayım size. 17-18 yaşlarından itibaren ben pek çok konuda düşünüyorum tabii ki. Daha da öncesine dayanıyor düşünme. İnsani vasıflar, fikirler, üretilen şeyler, teknolojiyle ilgili şeyler ve sosyal konular. Bunlar üzerinde düşünüyorum. İnsanların din dediği, bilim dediği, felsefe dediği kavramlar var. Fakat bunların algılamaları farklı kişilere göre tabii değişir. Bilim dediğiniz zaman sizin kafanızın içinde ne şekilleniyorsa bilim sizin için odur. Din de böyledir. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet verebilirim. Orada diyor ki akıllınızı kullandığınız zaman ve bütün benliğinizi, özünü temiz olarak yönelttiğiniz zaman bulacağınız şeydir diyor. Bulacağınız durum. Allah'ı bulursunuz. Dini bulursunuz anladığım. Orada insanın yapısına uygun olduğunu söylemek istiyor anladığım. Bugün ise insanlar yaptıkları hata şu. Dinlerini popüler kültüre göre, popüler teorilere göre, insanların kendi algılamalarıyla, kendi vahşetleriyle, para hırslarıyla şekillendirdikleri dünya düzenine göre virgül yorumlamış oldukları din anlayışı, kilise anlayışı, yorumlamış oldukları bilim anlayışına göre itibarsızlaştırmaya çalıştıkları bir din olarak görüyorsun sen İslamiyet'i. Anlatabiliyor muyum? Ben yıllardan beridir inanın ki görüyorum artık elhamdülillah gözlerimle görecek hale geldim yani kimin ne olduğunu. O yüzden çok rahat bir şekilde, içim rahat bir şekilde ben biliyorum doğrunun ne olduğunu, iyinin ne olduğunu hissediyorum kendi benliğimde. İslamiyet'in insana uygun olduğunu, İslamiyet'in insanlığın dini olduğunu da görüyoruz. Onlar velev ki inkar etsinler, velev ki ispat etmeye çalışsınlar. Allah hakikati indirmiştir, insanların kullanımına sunmuştur. Artık dileyen ondan öğüt alır, dileyen inkar eder. Zerre kadar kullarına haksızlık etmeyen yüce bir Mevlamız var. Ona hamdolsun. Her saniyemiz onun için geçsin inşallah. Ben bunu diyorum. Bizim müminler olarak yapacağımız şey görmek, anlamak, dua etmek ve mücadele etmektir. Size de bunu tavsiye ederim. Şerefiniz olur. Size de bunu tavsiye ederim. Bir yolunuz olur, bir karakteriniz olur. Hiçbir şey olmamaktansa.